Merhabalar Business Channel Türk izleyicileri. Her zaman olduğu gibi bugün de bir İşi Bilen programı daha sizlerleyiz. Ve İşi Bilen kısmı değerli konuğumuz İstanbul'dan geliyor efendim. Doktor Kürşat Yalvaç bugün konuğumuz. Derseniz öncelikle hocamıza bir hoş geldiniz diyelim. Sizleri tanıtalım. Elbette ki bizleri tanıyalım. Ardından sohbetimize başlıyoruz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok mersi. Bizler deyiz. Tanıyabilir miyiz sizleri de?
Ee, ismim Kürşat Yalvaç. doksan dokuz Akdeniz Üniversitesi mezunuyum. on yedi yıllık e, hekimlik hayatım var.
Maşallah hocam.
Ee, Türkiye'de bir sene çalıştım. Daha sonrasında on, on dört yıllık bir Londra geçmişim var. Oradan geldim. Son dört yıldır Türkiye'deyim. Ee, saç ekimi ve medikal estetik işlemler yapıyoruz. on yedi yıldır güzel bir şekilde devam ediyor.
Harika hocam. Ee, artık medikal estetik olmazsa olmazlarımızdan biri oldu hocam. Öyle bir ilerleyiş söz konusu. Ya bay bayan fark etmeksizin artık.
Doğru. Artık eskiden bayanlar çok daha fazla bu işe ilgiliydi ama şimdi artık erkekler de istiyorlar.
Evet.
Dolgularını, botokslarını yaptırıyorlar.
Evet.
Eskiden bu kadar ulaşamıyorduk. Bu kadar çok bilinmiyordu.
Hı hı. Aynen.
Ee, şimdi artık ulaşmak da çok daha kolay. Elimizdeki imkanlar ve ekonomik olarak da çok daha uygun bizim için. Onun için talep son derece fazla.
Ve artık ihtiyaç oldu değil mi?
İhtiyaç oldu. Yani amaç sadece hani günü güzel geçirmek değil, aynı zamanda ileriye dönük de bir yatırım. Yani eskiden elli beş altmış yaş, aa, çok yaşlanmış dediğimiz dönemler vardı ama şimdi artık ortalama ömür seksen doksanlara ulaştığı için ne kadar daha güzel yaşlanırız?
Tabii ki.
Aslında onun planlamasını yapıyoruz.
Doğru söylüyorsun. İ- İleri yatırım yapıyoruz aslında hocam.
Kesinlikle.
Ee, bu anlamda e, operasyonlarımız anlamına bakacak olursak saçla ilgili başlayacak olursak da bay bayan yine keza ayırmaksızın. E, tabii ki de beylerde e, çok hani yani seyrek kısımlarında ihtiyaç duyabilir mi? Bayanlar hocam e, olmazsa olmazlarından bir parçası olsa gerek. Her ne kadar beyler hani e, tamam bir saç takabilirsiniz deseniz de bir peruk deseniz de e, baylar da, bayanlar daha bir saçını kendilerinde hissetmek ve görmek istiyorlar. Bu anlamda bakacak olursak hocam operasyonlar aslında ne zaman yapılmalı?
Yani dediğiniz çok doğru. Artık saçla alakalı sıkıntılar sadece erkeklerin sorunu değil. Bayanlarda da biz bunu çok ciddi görüyoruz. Yani özellikle dökülmelerde yüzde altmış erkeklerse yüzde kırk kadınlar bu durumdan şikayetçi.
Muzdarip.
Erkeklerde olay biraz daha kolay. Saç ekimine daha çabuk gidebiliyoruz ama kadınlarda aynı şeyi yaşam, yapmak biraz daha sıkıntılı.
Evet.
Ee, tamamen açılmasını ya da tamamen saçlarını kaybetmesini beklemeden seyrekleşmeye başladığı esnada tedavilerle biz bu süreci ne kadar yavaşlatabiliriz, durdurabiliriz?
Hı hı.
Aslında bunu da yapıyoruz.
Hı.
Kadınlar, tamam hani erkekler için en çok söylenen şudur. Bizim tek aksesuarımız sakalımız, bıyığımız, saçımız ama e, kadınlar bu durumdan çok daha fazla muzdarip. Çünkü erkekler saçsız bir halde dolaşabiliyorlar, sokağa çıkabiliyorlar. Kadınlar da aynı şeyi yaşay- yaşayamıyor. Yani kadınlar çok daha fazla sıkıntılı.
Aynen öyle hocam. Kesinlikle.
Onun için de mümkün olduğu kadar tedaviyle başlamak lazım. Ve tedaviye ne zaman başlayalım? Saç dökülmeleri artmaya başladığı esnada, şüphelendiğiniz esnada Dökülme rahatsız ediyorsa başlayalım. Peki şunu soracağız. Dökülme ne zaman, hangi dökülme daha e, fizyolojiktir ya da hangisinden biz e, endişelenmemiz gerekiyor?
Hı hı. Fark edip gelmemiz gerekir.
Orada da şu testi yapmak lazım. Sabah kalktığımız zaman yastığın üzerine bakın. E, her gün üç tel, beş tel ya da daha fazla görüyorsanız o zaman bir problem var demektir. O zaman bir e, uzmanından bu konuda destek almakta fayda var.
Hı. Hı hı.
E, saçımızı tabii ki yıkarken ya da tararken dökülmeler olacaktır günlük belli miktarda ama dediğim gibi yastığa her gün sabah bakın.
O bizim için bir aslında cevap.
O kriter odur aslında. Her gün sabah bakın ve her gün üç beş telden fazla varsa o zaman hiç vakit kaybetmeden tedaviye başlamakta fayda var.
Hı hı. Hı hı.
Peki tedavi sürecini geçtik. Tedavi için geciktik ya da tedaviye rağmen saç dökülmeleri devam etti. O zaman da artık saç ekimini yapıyoruz. Hem erkeklerde hem kadınlarda.
Harika. Eee, şu tabir doğru mu hocam? Günde yüz tel saçın dökülmesi normal karşılanıyor. Hani sayam-, saymıyoruz belki ama hemen hemen canlandıracak olursak normal mi hocam?
Tabii normaldir. Yani yüzde elli ila yüz tel saç dökülmesi normaldir. Ama dediğiniz gibi sayamıyoruz bunu. Onun için de kriter yastıkta gördüğümüz saç miktarıdır aslında.
Bu sizin çok harika. Tamamdır. E, ağrı hissediliyor mu hocam peki işlem sırasında?
Şimdi saç tedavileri çok rahat, çok konforlu geçiyor. Günlük hayatınıza devam ediyorsunuz zaten. Saç ekimine geldiğimiz zaman e, işleme başladığımız esnada az da olsa canımız acıyor. Yani e, sonrasındaki acıyı yaşamamak için, çünkü çok acılı bir işlemdir normal şartlarda hiç anestezi yapmazsak şayet.
Sivrisinek.
Ama üç dakika beş dakika iğnelerle uyuşturuyoruz. Sonrasında çok daha rahat, konforlu bir işlem gerçekleşiyor.
Hı hı.
Ee, şimdi artık ağrıyı azaltmak ya da tamamen ağrısız yapmak için sedoanaljezi dediğimiz bir olay var. Ee, yine anestezi hekimlerimiz eşliğinde e, damar yolundan birkaç tane ilaç veriyoruz. Hastamız çok daha e, konforlu, ağrı acı hissetmeden artık saç ekimini yapıyoruz.
Daha rahat atlatıyor.
Çok daha rahat geçiyor.
Saçlar ne zaman çıkmaya başlıyor peki?
Çok sorulan bir sorudur. Hocam saç ektirdik. Ne zaman tekrar ben saçlarımı tarayabileceğim? Ee, ekilen saçlar bir ay sonra dökülmeye başlarlar ve büyük bir kısmı dökülür. Ve yüzde doksan beş doksan altı hastada biz bunu görürüz. Ve üç ay bekliyoruz saçların çıkmasını. üç aydan sonra bunlar yavaş yavaş bekliyorlar. Ben hep şu örneği veririm hastalarıma. Ee, tarlaya ya da bahçeye tohum ekiyorsunuz. Sonbaharda üzerinden kış geçiyor. İlkbaharda çıkmaya başlıyorlar. Aynen bizim saçlarımız da bunun gibi. üç ay sonra çıkmaya başlıyorlar. sekiz ay, on ay sonra, bir yıl sonra süreç tamamlanmış oluyor. Artık aynayla çok daha barışık ve tarayabilir hale geliyor saçları.
Harika. Eee, saç ekimi yaptırmanın belli bir yaş aralığı var mı?
on sekiz yaşın üstünde saç ekimini yapıyoruz artık biz.
Hı hı.
Yani çünkü on sekiz yaşına kadar hormonların etkisi e, çok değişiyor. E, dolayısıyla on sekiz yaşından sonra saç ekimi yapıyoruz hastalarımızda. Yaş sınırı var mı? Üst sınır yok. yetmiş beş yaşında saç ektiğimiz hastalarımız var. Ve gayet de güzel saçları çıktılar ve günlük hayatlarına devam ediyorlar. Ee, Şuna dikkat etmek lazım. Aa, on sekiz yaşındayım, saçım dökülmeye başladı. Ön tarafta çok küçük açıklıklarım var. Hemen yapalım mı? Eğer dökülme çok fazlaysa belki bir dönem beklemekte fayda vardır.
Hı hı. Mevsimsel.
Ve şu aslında yani ön taraftan bir parmak açılmış oluyor, geriye doğru gitmiş oluyor. Eğer ben oraya ekersem ve hastanın saç dökülmesi çok yoğun devam ediyorsa bir sene sonra ektiğim bölgenin üst sınırında tekrar biraz daha açıklık olacak. Bu sefer tekrar ekmek durumunda kalacağım.
Hı hı.
Dolayısıyla biraz önce bahsettiğim gibi tedaviyle de o saç dökülmesini bizim durdurabilmemiz ya da çok azaltabilmemiz gerekiyor ki yapacağımız ekim başarılı olsun ve hastayı bir sonrasında rahatsız etmesin. Sonrasında yine aynı sıkıntıları yaşamasın diye.
Hı hı.
Onun için ekim ve tedaviyi belki aynı zamanda düşünmek, planlamak daha doğru olacaktır.
Hocam yediğimiz, içtiğimiz, genetik faktörler, stres keza, mevsimsel, e, metropolde yaşıyoruz, işte hava kirliliğidir, birçok birçok etken tabii ki de altında yatabilir ama Ekim'den sonra mevsim olarak, ay olarak saç dökülmesi var mı böyle bir tabir, yani doğru mudur?
Doğrudur. Yani genelde bahar geçişlerinde, yani sonbahara geçerken ve ilkbahara geçerken saç dökülmelerinde biz artış görüyoruz. Hatta şu dönem tam saç dökülmelerinin biraz daha arttığı dönemler. E, mevsimsel geçiş atmosferde olan bir olay. Yani bunun bilimsel bir açıklaması yok maalesef. Henüz ona çözemedik, bulamadık.
Kesinlik bir şey yok aslında.
Kesin bir şey yok ama bahar geçişlerinde saç dökülmelerinde artış olur ve bunun süresi genelde iki üç hafta gibidir.
Hmm.
Eğer bir ay, iki ay boyunca saç dökülmeleri devam ediyorsa yoğun bir şekilde bu artık bahar geçişleriyle alakalı dökülmeler değil, altta yatan farklı sebepler vardır.
Evet, o noktada bir operasyon şart.
Operasyon şart. Tabii ki kan tahlillerini görmek gerekiyor. Eksik bir şeyler varsa onları da dışarıdan ilave etmek gerekiyor. Ee, hastayı değerlendiriyoruz aslında. Yani ekim mi yapalım, tedaviyle mi devam edelim diye ya da her ikisini beraber mi yapalım?
Hmm.
Onu değerlendirdikten, gördükten sonra da ilerliyoruz.
İlerleyiş söz konusu. Kişiden kişiye göre değişkenlik gösterebiliyor.
Kesinlikle.
Her yaş, daha doğrusu şöyle bakacak olursak, e, her saç tipine göre operasyon yapılıyor mu hocam?
Oluyor. Yani bizim en çok sıkıntı çektiğimiz saçlar çok kıvırcık saçlar vardır. Ee, normal düz saçlar, ince saçlar, kalın saçlar, dalgalı saçlar. Bunlarda sıkıntı yaşamayız. Çok kıvırcık olan saçlarda çok uzman ellerde yapılması gerekiyor. Çünkü onlar biraz daha hassasiyet ya da daha e, ayrıntılı teknik bilgiyi gerektiren şeyler.
Hmm. Hı hı.
Ama her türlü saçta saç ekimi yapıyoruz.
Sıkıntı olmuyor bu konuda.
Olmaz.
Belli bir mevsimi var mı bu operasyonu geçirebilmek için?
üç yüz altmış beş gün saç ekimi yapıyoruz.
Ay.
Ee, yazın tabii ki saç ekimi yaptıktan sonra sıcaktan ve güneşten biraz daha koruması gerekiyor hastalarımızın.
Hı hı.
Ee, ama onun dışında her mevsim hastalarımız meslekleriyle de alakalı. Yani ne zaman boş vakitleri oluyorsa saç ekimlerini yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Öğretmenler daha çok Yazın saç ekimi ya da tatil, on beş tatil döneminde saç ekimlerini yapıyoruz.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Ya da yurt dışından gelen e, gurbetçilerimiz var. Onların saç ekimlerini daha çok e, yaz tatillerinde yapıyoruz. Ama üç yüz altmış beş gün dediğim gibi saç ekimi yapıyoruz ve hiçbir sorun olmuyor.
Peki operasyondan sonra belli bir dinlenme süreci gerekli midir?
Şu oluyor, çok yoğun çalışan hastalar var. Operasyonlarını yapıyoruz. Ertesi gün biz uçakla onları tekrar ülkelerine gönderebiliyoruz. Ee, dinlenmeleri gereken belki bir iki gün dinlenseler çok daha iyi olacaktır.
Hı hı.
Ama hastamız masa başı iş yapıyor ve e, hiçbir sorun yaşamıyor. Yani fiziksel aktivite olarak, görsel olarak da ben rahatsız olmuyorum diyor ve hasta iki gün sonra işbaşı yapabiliyor aslında. Ee, ama bazı hastalarımız diyor ki ben on gün e, istirahat edeceğim, gezeceğim, dolaşacağım, evimde kalacağım. E, o şekilde geçiyor.
Kişiye kalmış. Saç klonlama gerçekten var mı?
Saç klonlama henüz yok. Saç klonlama ile alakalı çok ciddi çalışmalar var. İsviçre'den gelen bir Türk bilim adamı vardı. Onun saçını ektim ben. Ee, ve saç klonlama ile alakalı çalışan bir bilim adamı. Bize söylediği şuydu. Gelinen noktayı ben size söylüyorum saç klonlamada.
Hı hı.
Saçlar, ekilen saçlar fareler üzerinde yapılıyor tabii ki deneyler. Saçlar çıkıyor, ektikleri saçlar. Ve saçların ortalarından sanki bir ağaç gibi ortalarından dallar vermeye başlıyor. Ki normalde bizim saçlarımız böyle değildir. Çıkarlar, uzarlar. Ve burada çam ağacı şeklinde saçlar uzuyorlar. Gelinen nokta bu. Dolayısıyla biz hep işte beş sene sonra, beş sene sonra diyoruz ama hala çalışmalar devam ediyor. Dolayısıyla klonlama henüz yok. Olduğu zaman bizi çok kurtaracak. İnanılmaz bizi rahatlatacak.
İnşallah diyelim. Teknoloji son sürat ilerliyor. Yenilikler, e, bir şekilde devamlı var hocam. İnşallah bu alanda da, e, yeniliklerle karşı karşıya kalacağız.
İnşallah bir an önce bulurlar. Bir an önce bulurlar.
İnşallah diyelim. E, peki hocam operasyon yapıldığı yer ne kadar, ne derece önemli?
Çok önemli. Yani aslında bu bir ameliyat. Yani e, bazı insanlar, e, ehil olmayanlar, yetkin olmayan insanlar bu işlemi yapıyorlar. Ama bu işlemin hastane ortamında yapılması gerekiyor ve e, bir doktor kontrolünde, doktor tarafından e, yapılıyor olması çok önemli.
Hı hı.
Bununla alakalı çok kötü örnekler var. Hayatını kaybeden insanlar var. Dolayısıyla saç ekimi e, operasyondan farklı bir şey değil. Yani hastaya vermiş olduğumuz bizim o lokal anestezik ilaçlar e, aşırı reaksiyon gösterdiği zaman anında müdahale edilmesi gereken durumlar söz konusu. Dolayısıyla e, merdiven altı olan yerlerden mümkün olduğu kadar kaçınmak gerekiyor.
Hı hı.
Hastane ortamı ve doğru insanlar, bu işin ehli ve uzman insanlar tarafından yapılması olmazsa olmazlarımızdan.
Çok çok gerekli. Kesinlikle.
Çünkü bu işin geri dönüşü yok. Yani hani kuaföre gidersiniz, saçınızı kestirirsiniz.
Tabii ki.
Hoşunuza gitmez, bir ay sonra düzeltirsiniz ama burada öyle bir şey söz konusu, konusu değil. Yapıyorsunuz ve kalıyor.
Onun için de yapmış olduğumuz işlemi mümkün olduğu kadar doğal yapalım istiyoruz.
Hı hı.
Ee, arkadan saç aldığımız donör bölgeyi mümkün olduğu kadar bozmamak istiyoruz. Yani kaş yaparken göz çıkartmayalım. Onun için de doğru yerlerde doğru kişiler tarafından yapılması olmazsa olmazımız.
Kesinlikle. Hiç başarısız olduğu bir nokta var mı hocam? Hani, eee, saçın çıkmadığı bir şekilde olduğu olanlar oldu mu hiç?
Saçın çıkmadığını görmedim ben.
Hı hı.
Ama şunu söylemek gerekiyor. Yani özellikle ön bölgede ekilen saçların yüzde seksen ila doksan beşi çıkar.
Hıı.
Biz tabii ki saç ekimini yaptıktan sonra hastalarımıza önerilerimiz oluyor. Şunlara, şunlara, şunlara dikkat edin. Mümkünse bunları, bunları, bunları kullanın diye. Ne kadar bizim söylediklerimize uyarsa hastalarımız, aldığımız verim çok daha fazla oluyor. Sigara bu işin saç ekimindeki başarıyı engelleyen en önemli etkenlerden birisi sigara. Ve bizim önerimiz şudur: mümkün olduğu kadar işlemden sonraki bir üç gün mümkünse hiç sigara içmeyin. on güne kadar olabildiğince azaltın. Sonrasında problem yok aslında ama o ilk on günlük dönem köklerin tutulması için e, önemli zaman.
Çok çok önemli bir nokta.
Dolayısıyla hastaları bizim söylediğimize uydukları müddetçe saç çıkmama gibi bir durum söz konusu olmuyor.
Harika. Hem o kadar uzun yıllar beklediğinize değecek. İşi bilen kısmına gideceksiniz. Her sektörde var hocam. Hani merdiven altı diye tabir ettiğimiz. O yüzden de hem işi bilen kısmında hocalarımızı bulduktan sonra, çok uzun yıllar belki bu işin hayalini kurduktan sonra tam kavuşmuşken sizlerin hakikaten o vermiş olduğunuz doğrultudaki briefinglere uymak hakikaten gerekli diye düşünüyorum. E, zahmetli bir iş sonuçta. Hem daha güzel bir şekilde sonuç ortaya çıkması açısından da sağlığınıza ve kendinizi aslında seviyorsanız, güveniyorsunuz, yapmak gerekir diye düşünüyorum nacizane hocam.
Doğrudur. Yani bu iş için e, dediğiniz ya saç o kadar önemli. E, kredi çekip saç ektiren insanlar var.
Doğrudur.
E, önceliği sadece tek önceliği saç olan insanlar var. Dolayısıyla hani şunu hep yapıyorum ben. Kendimi hastanın yerine koyuyorum. O gelen benim kardeşim olabilir, babam olabilir, abim olabilir, bir tanıdığım olabilir.
Hı hı.
Yani o şekilde yaklaşıyorum.
Hı hı.
En iyi sonucu, en başarılı e, ekimi nasıl yapabilirim? Çünkü hastanın orada umutları var. Harcamış olduğu günler var. Maddi bir e, külfeti var bu işin.
Tabii, birikmiş.
En iyi şeyi nasıl yapabiliriz? Onu yapmak lazım. E, güzel oluyor ama çok mutlu oluyorlar sonrasında.
Harika. Çok teşekkür ediyorum hocam size. Öncelikle sağlık diliyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Ardından nice güzel, e, projelerde her daim isminizi, imzanızı görmek temennisi, yolunuz açık olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Her zaman dediğimiz gibi efendim, işi bilen kısmında çok değerli bir konuğumuz, çok değerli bir doktorumuz bugün bizlerleydi. Doktor Kürşat Yalvaç efendim. Bir sonraki İşi Bilen programında görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.